Merhaba sevgili hanımlar, Örgücü Kadın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum. dört numara tığım var, bir nokta altmış milim. Şöyle her zamanki gibi bir ön hazırlık yaptım hanımlar. Nasıl yaptım kısaca anlatayım. on bir tane zincir çektim, on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğnemi ördükten sonra şöyle bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik batmıyorum, sadece arka kanadına batıyorum. Sık iğne. Tek tek sık iğnelerimizin arka kanadına batıyoruz. Lastiğimizi bu şekilde örüyoruz hanımlar. Benim model anlatımı olduğu için şöyle on bir tane zincir çekiyorum. Siz kendi zevkinize göre lastiğinizi nasıl geniş istiyorsanız o şekilde zincir çekip daha fazla sık iğne örerseniz lastiğiniz daha geniş olur. Şöyle sıra sonuna kadar tek tek batıyoruz. Dönüş için tekrar bir zincir ve dönüyoruz sadece arka kanadına. Ben şimdi dönüş yapmayacağım hanımlar. Ben modelimi kuracağım. Şöyle bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Önümdeki ilk sık iğneye batıyorum. Şöyle trabzan bir, bir sonraki sık iğneye batıyorum. iki, üç zincirimle beraber dört oldu. bir, iki, üç zincir, bir, iki atlıyorum. Üçüncüye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. bir, bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Trabzan bir, aynı yere battım. iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan mı yaptım? bir, iki, üç zincir, bir, iki atlıyorum. Üçüncü zincirime sık iğne. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Üçüncü sık iğne bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, hemen yandakine batıyorum. iki, üç. üç tane trabzanımı ördüm. bir, iki, üç zincir, bir, iki atlıyorum. Üçüncüye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Trabzan bir, aynı yere batıyorum. iki, üç, dört, beş. bir iki üç zincir. bir iki atlıyorum. Üçüncü sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. bir iki üçüncüye batıyorum. Trabzan bir, hemen yandakine batıyorum. iki üç. bir iki üç zincir. bir iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Sık iğne. bir iki üç zincir, ipimi doladım. bir ikiye geçiyorum. Üçüncüye şöyle bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki üç dört beş. beş tane trabzan. bir iki üç zincir. Üçüncü sık iğneme sık iğne. bir iki üç zincir. bir iki üç. Şöyle üç tane trabzan. Bir zincir çekip dönüyorum. İlk trabzanımın tepesine şöyle sık iğne. Şöyle zincirin altından da geçip bir tane sık iğne yapabiliriz. bir iki üç dört beş zincir ve dönüyorum şu şekil. Buradaki trabzanımın, bakın ilk trabzanın beline giriyorum. Şöyle sık iğne. bir iki pardon hanımlar. bir iki üç dört beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle dönüyorum. Trabzanın beline giriyorum. bir iki üç dört. dört tane sık iğne yaptım. bir iki üç atlıyorum. Dördüncü sonuncu trabzanın beline giriyorum. Şöyle sık iğne bir iki üç dört. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir iki üç dört beş zincir. Buradaki sık iğnenin zincirin altından giriyorum. Şöyle sabitliyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Tek tek sık iğne. bir iki üç Zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle dönüyorum, trabzanımın ilk trabzanımın beline giriyorum. Sık iğne bir, iki, üç, dört. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirimin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. Trabzan tepesine battım. bir, iki, üç. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. Yine şöyle modelimi çeviriyorum, ön yüzünü. İlk trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. Karşıya geçiyorum. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirin altından sık iğne ile sabitliyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin altından sık iğne ile sabitliyorum. Trabzanlarımın tepesine batıyorum. Tek tek şöyle trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Modelimizin ön yüzü burası hanımlar. İpimi doluyorum. Dibindekine değil bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle tek tek battım. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnemiz olmuş oldu. Bir tane zincir çektim, ipimi doladım. bir, iki, üçüncü, bakın üçüncü zincirimin içine giriyorum. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir. Burada üç tane, bir, iki, üç tane trabzanımız kaldı. İkinci trabzanın tepesine tam ortaya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın bir, iki, üçüncü zincirin içine beş tane zincirimiz var. Ortaya batıyorum. bir, aynı yere tekrar battım. iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan ördüm. Bir zincir, ipimi doluyorum. Bakın zincirim bir, iki, üçüncü zincire beş tane zincirimiz var. Ortaya battım. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir. Buradaki trabzanın tepesine, ortadaki trabzanın tepesine bir, iki, üç tane trabzanımız var. Kaldı ikinci trabzanın tepesine. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Yine beş zincirimiz var. Şöyle üçüncü zincire ortaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir, ipimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. üç tane trabzanımızı yaptık. Bir zincir, bir, iki, üçüncü zincire. Bu şekilde bu sıramı da aynı şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıramı bu şekilde aynı şekilde tamamladım. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Hemen ilk trabzanın tepesine sık iğne, şöyle tek tek sık iğne batıyorum. Buradaki boşluğa sık iğne. Şöyle dönüyorum. Önüme gelen modelimin ilk trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın karşıdaki sonuncu trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın diğer zincirin altından giriyorum. Sık iğne. Şöyle yine ön yüzüne geldik. İlk trabzanımın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. Trabzanlarımın tepesine batıyorum tek tek. Şöyle sık iğne. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. Yine modelimizin ön yüzüne, ilk önüme gelen modelimin ilk trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. Modelimin şöyle sonuncu trabzanına batıyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, diğer zincire geçiyorum, sık iğne. Trabzanımın beline giriyorum, sık iğne. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Bir model, iki yaptık. Şimdi tekrar bir tane birinci sıranın kurulumunu yapacağız tekrardan. üç zincirimi çektim, ipimi doluyorum, hemen trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın burada bir, iki, üç tane trabzanımız kaldı. Birinci değil, ikinci trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. beş zincirimiz var. bir, iki, üçüncü zincire tam orta kısmına batıyorum. Şöyle trabzan bir. Aynı yere tekrar batıyorum. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç zincir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş toplam. Şöyle bir, iki, üçüncünün tepesine sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum ve ara trabzanlarımı örüyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir. Şöyle üçüncü trabzanın tepesine, ortadaki trabzanın tepesine sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Burada şöyle bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir, ortadaki trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ve ara trabzanlarımı örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bir sonraki sıra yine şöyle arkadan gelip şu sık iğnelerimizi yapıp şu yuvamızı yapacağız. Daha sonra yine ikişer olacak. Birer, iki, o şekilde ilerliyor. Ben biraz ilerlettiğim modelim kendini göstersin. Gerçekten muhteşem bir model. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Şöyle göstereyim hanımlar. Bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Çeyizlik yeleklerde kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda kullanabilirsiniz. Etol şallarda kullanabilirsiniz. Çantalarda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok amaçlı bir örgü modeli gördüğünüz gibi. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü de böyle bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.